Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast whistblower'a devam ediyoruz. Yanımda Salih var. Merhaba Salih abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Outlast videosu çekeceğiz Talha ile beraber.
Evet, hadi başlayalım.
Umarım beğenirsiniz.
Evet Salih abi, ben en son burada kalmıştım. Seninle beraber izledik hatta videoyu.
Evet, bir ikizler bölümüne gelmişsin.
Evet. Şu kapıyı çekelim, gelmesin size. Bak abi, şu kapıyı açıyoruz, ikizler geliyor. Bak abi bak, tam şuradan geliyorlar. Bak abi bak bak. Bak abi, tam buradalar bak, bizi göremiyor.
Talha.
Hadi görüşürüz. Efendim Salih abi.
Aha. <laughs> Çok donuyor donuyor.
Bir şey olmaz Salih abi. Bir dakika.
Hiçbir şey göremiyorum ki.
Lan bu beni dövüyor.
Hiçbir şey göremiyorum ki.
Salih abi nasıl göremiyorsun?
Oğlum donuyor donuyor bir daha geliyor. Donuyor bir daha geliyor.
Çok mu donuyor?
Bayağı donuyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Ve bir kare bir kare geliyor.
Salih abi şimdi kaydediliyor dedi. Biz nasıl yapacağız? Salih abi yapacak bir şeyimiz yok.
Şu anda merdivenden aşağı bakıyorum. Şu anda bir kapıdan geçtim.
Geçtim.
Yok, geçemedim. Durdum mal gibi. Şu anda telli bir yerlerden geçiyor.
Neyse tamam, oraları görüyorum ben. Böyle yukarıda teller var değil mi?
Evet.
Tamam. Donuyor mu şu an?
Çok.
Abi! Kimden?
Ne oldu? Bir tane adam geldi gitti geri.
Altıma sıçtım. Lan ne oldu?
Böyle adamın sadece bak şu an tellere bakıyorum. Kapıyı zorladı.
Açtım kapıyı.
Açamadın kapıyı. Daha yeni açtım.
Burada bir bok yok. Şu an merdivenden çıkıyorum.
Biz video olmadı.
Bir şey olmaz.
Zaten para.
Salih abi yapacak bir şey yok. Buraya kadar geldik çünkü. Bir dakika. Burada kısa menzilli. Salih aradığımız şey bir kısa menzilli ve radyo. Bir dakika, adam da biliyor Salih abi. Bir dakika, hayalet.
Nasıl hayalet abi?
Hayalet var burada.
Hayalet vardı orada. Kimsin sen? Aşağı kapıyı.
Nasıl kapıyı?
Aha burada.
Oha.
İşte bulduk.
Oyunun hilesini açmış. İbne Gava oyun hilesi açmış.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Waylon, you couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along.
Adam bizi öldürüyor.
Gaz.
Do me a favor and die here, Park.
Dur abi, adamı takip edelim.
Aha. Düzeldi biraz.
Oha abi, adam geldi ve gidiyor ya. Abi adam uçuyor. Atla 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 atla. Kır geç kır geç kır geç. Koş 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 koş. Hoppa. Geliyorum hala abi, adam hala geliyor. Geç şuradan. Hadi görüşürüz. Koş onu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, yönetici bloğunu bulacağız. Hop açalım. Uy. Lan bir dakika ha. Sen bir dakika, peder.
Don't be afraid, we're doing his work, you know it or not.
Peder.
Peder eyvah hep dondu.
Peder bu. Salih abi görüyor musun? Peder.
Seçim peder ne ya?
Bir dakika, ben Outlast, normal Outlast'ı buraya geldim.
One of them's coming. It's not even human anymore.
Nasıl?
Bir dakika. Burayı hatırlıyorum. Ben buraya normal Outlast'a geldim. Normali de var bunun. Bu Whistblower. Salih abi. Kim geliyor? Oha be. Geliyor mu? Geliyor. Salih abi. Salih abi ben duyuyorum değil mi?
Hı. Hı. Hı hı.
Çık dışarı dışarı çık. Lan ne oldu? Ha tamam, oyun yeniden.
Ay niye geri çıkamıyorum? Neyse devam edelim. Şuraya mı? Salih abi. Salih abi ölebiliriz şu an. Çok riskliyiz. Kim lan? Açalım. Hoppa atlayalım. Burada bir şey yok mu? Galiba şu vanayı çevireceğiz de yok. Bakalım. Hiçbir şey yok mu burada? Salih abi niye burada hiçbir şey yok? Sen niye bunları sildin? Burada mı yok? Burada bu mu yok? Salih abi nereden gideceğiz? Sen biliyorsundur, oynamışsındır ya.
Sağda.
Sağ mı?
Hmm.
Hangi sağ? Aha buldum. Aha buldum.
Sağda.
Doğru söylüyormuş. Bir dakika. Tepten dokümanlar. Damat. Salih abi damat bölümüne geldik.
Eyvah.
Kim var abi? Salih abi ben buraya gitmeyi korkuyorum.
Ya ne korkuyorum git ya.
Bismillah. Daha açamıyorum.
Dala ne oldu oğlum?
Aç şurayı. Salih abi damattan çok korkuyorum. Damat çok sıkıntılı.
Kamaso. S L M Z 1291.
Salih abi sen daha damadın gücünü bilmiyorsun.
Aha.
Ha?
Tamam. 7 görüntülenme olmuş.
Tamam olabilir. De. Salih abi sen daha damatın gücünü bilmiyorsun.
Nasıl diyeyim? Sıçarım damata. Ne damatmış?
Salih abi damat seni gerçekten kız yapıyor. Aha buradan.
Nasıl yani?
Anlayan anladı hocam.
Hayda.
Şimdi buraya tekrardan çıkmamız lazım. Da çıkamıyorum.
Salih abi hiçbir şey yok ki. Nereden gidebiliriz bilmiyorum. Şuradan girelim. Salih abi sen biliyorsundur bir şeyler ya.
Soldan git.
Sol bakalım. Salih abi kapı mı var? Kapı kapalı. Bak buradan gitmemiz lazım. Bir dakika.
Soldan git.
Şuradan gelmemiz lazım.
Sol.
Bakalım. Burada bir şey yok.
Dur dur, sol değil. Sağ sağ.
Ne?
Sağ.
Salih abi zaten sağdan geldik.
O zaman yukarı.
Yukarıda da az önce çıktık, hiçbir şey yok. Başka bir yere gideceğim. Nereye işte? Dur abi komple dolaşalım burada. Salih abi galiba oyun ya bug'a girdi ya da bir yerden gitmemiz lazım bizim ya. Bir dakika. Burada bir dolaba mı ne giriyor? O burada değildi. Buradan geldik değil mi? Of Salih abi nereden gideceğiz ya?
Ya ne bileyim ya.
Stres oldum. Salih hiçbir yerde hiçbir yerde.
Hay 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 hay.
Burada bir şey var da illaki bunun bir amacı olması lazım.
Hay hay.
Bakalım, bakalım, bakalım. Bir şey yok burada. Salih abi kart var orada, gördün mü?
Hmm.
Salih abi burada bıraksak mı acaba ya?
Evet, bence de burada bırakmalıyız Talha'yı. Damadı görmeden bırakalım.
<laughs> Salih abi ama önce damadı görmemiz lazım.
Aa, ben kapatıyorum o zaman, hadi görüşürüz.
Salih abi çok uzun sürmez. Salih abi. Salih abi kapattın mı gerçekten? Salih abi kapatmadı. Seni buradan görebiliyorum.
Salih abi niye sesini kapattın? Ya böyle trolleme beni ya. Neyse arkadaşlar, herhalde Salih abi şarjı bitti. Sonra devam ederiz. Hadi görüşürüz, bay bay.
Şakşuka.
Neyse hadi görüşürüz. <laughs> Bay bay. Bir dakika ama. Bay bay. Bir dakika lan, niye kapanmıyor? Kayıt kapanmıyor.